Evet arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz döküm ekmek pişirme tenceresi olarak geçiyor. Ekmek yapanlar bilecektir. Bunda yapılan ekmek gayet güzel pişiyor. Bu amaçla yapılmış. Yurt dışında görüyor olabilirsiniz. Bunlar tamamen dökümde yapıldığı için aldıktan sonra bunların belirli dönemlerde yağlanması gerekiyor. Hangi yağıyla yağlayacağınızı da birazdan size göstereceğim. Şu şekilde iki parçadan oluşuyor. Açıyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz demir döküm, tencere ve tavaların paslandıktan sonra nasıl bir işlem yapılacağına dair bir çalışmamız olacak. Öncelikle gördüğünüz gibi bu tarz dökme demir olan ürünler gıda açısından son derece sağlıklı. Ancak bu şekilde gördüğünüz gibi eğer paslandıysa sağlığa zararlı. Bunun için ne yaparız? Bu videoda inceliyor olacağız. Öncelikle şöyle bir zımparaya, ince bir zımparaya ihtiyacımız var. Ve paslı olan kısımları bu şekilde pasını alacağız. Evet, zımparamızı yaptıktan sonra böyle kuru bir kağıt peçeteyle pasları alıyoruz. Yani suyla temizlememenizi tavsiye ederim. Suyla temizlerseniz tekrar pas yapacaktır. Kuru bir peçeteyle paslarını almanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi birazdan nasıl yağlanıyor, yağlandıktan sonra neler yapmamız gerekiyor ondan bahsedeceğim size. Evet arkadaşlar, zımparaladık gayet güzel bir şekilde. Gördüğünüz gibi hemen döküm kısımları çıkacak şekilde iyice pastan arındırmanız ve daha sonra kuru bir bezle temizlemeniz gerekiyor. Bu ilk aşama. İkinci aşamada arkadaşlar şu.
Bu şekilde keten tohumu bu işler için ideal olduğu söyleniyor. Ancak bunu illa bu keten tohumu yağı bulamayabilirsiniz. Ayçiçek yağı da idealdir. Bunun yanında üzüm çekirdeği yağı gibi ısıya son derece dayanıklı olan yağlarla yağlamanız gerekiyor. Mesela zeytinyağı bunun için uygun değil. Bir püf noktası daha arkadaşlar. Son derece az, ince bir tabaka ile yağlayacaksınız. Çok yağlamayacaksınız. Yani burada bir nevi cam tabaka oluşturacağız. Bakın bu şekilde. Aslında bunu belirli dönemlerde sık sık yapmanız gerekiyor. Kullandıktan sonra eğer yapmayıp benim gibi bir kenarda bırakırsanız ortamın neminden demirdir, paslanıyor. Bunu belirtmek istiyorum ben size. Bir de kullandıktan sonra, bu ürünü kullandıktan sonra diyelim ki yıkadınız bunu. Bunun temizliği de bulaşık makinesinde olmaz, deterjanlı olmaz. Sadece kullandıktan sonra sıcak bir suyla, süngerle temizleyip, Scotch Brite gibi süngerle temizleyip çok güzel bir şekilde kurutup ocakta ya da fırında neminin tamamen salmasını beklemeniz gerekiyor paslanmaması için. Şimdi bu kadar yağladık. Şimdi bunu pamukla sileceğiz, yayacağız etrafına. Evet, pamukla etrafına yediriyoruz. Gördüğünüz gibi çok son derece ince bir tabaka arkadaşlar. Kalın bir yağ sürmemeniz gerekiyor. Yani bu buna yetiyor inanın. Bu şekilde. Her tarafına gelecek şekilde. Ben sadece iç kısmını yağlıyorum. Çünkü pas olan kısımlar burada. Şekilde. Bakın son derece ince bir yağ tabakası sürdü. Öyle çok kalın bir yağ tabakası sürmedi. Gördüğünüz gibi. Bu keten tohumu yağı eğer bir şişe alırsanız uzun süre size yetecektir arkadaşlar. Bakın ne kadar ince bir yağ oldu. Kalın bir yağ yok. Evet. Her tarafına yedirmiş oldum. Şimdi bunu 250 derecede, yani fırının en yüksek derecesinde fırınlamamız gerekiyor. Aşağı yukarı en az 1 saat 2 saat arası. Bunu fırınlarken de fırının bulunduğu ortamı, mutfağı kapalı tutmanız ve camları da açmanız gerekiyor. Çünkü yanık yağ kokusunu kesinlikle solumamanız gerekiyor sağlık açısından. Duman çıktıktan sonra, işiniz bitince fırını kapatıp duman çıktıktan sonra kenara bırakmanız gerekiyor. Soğuduktan sonra sıfır gibi olacak gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi birazdan bunu fırına veriyoruz ve bir sonraki aşamayı da sizle paylaşacağım arkadaşlar. Bu tarz ürünleri insanlar paslandı diye atıyor, kullanmaktan çekiniyor. Aslında bu tarz ürünler arkadaşlar ömür boyu yüzlerce sene kullanabileceğiniz ürünler. Bu tamamen her tarafta paslansa aynı işlemle eski haline getirebilirsiniz. Diğer teflon, granit kaplama tencereler, tavalar sağlığa zararlıyken bu tarz ürünler sağlık açısından son derece faydalı. İçinde bulunmuş olduğu Demir yemeğe geçerse bile sıkıntı yok. Vücuttaki demir miktarını yükseltiyor. Kandaki demir oranını yükseltiyor. Eğer kansızlığınız varsa ona bile fayda sağlayacaktır. Bunu da belirtmek istiyorum. Bu tarz ürünler sağlık açısından en idealidir diye düşünüyorum. Evet, fırına vereceğiz. Bundan sonraki aşamayı beraber izliyor olacağız. Evet arkadaşlar, şimdi yağladığımız tenceremizi fırına veriyoruz. Fırınımızı en üst seviyeye ayarlıyoruz. 250 dereceye ayarlıyoruz. Fırınımızı açıyoruz. Ben şöyle kapağıyla birlikte fırına veriyorum. Bu şekilde arkadaşlar en az 1 saat, en fazla 2 saat fırında o yağın yanmasını ve demire işlemesini sağlayacağız. Ancak az önce de dediğim gibi kapalı bir ortamda camları açarak bu işi yapmanız sağlık açısından faydalı olacaktır. Birazdan son durumu beraber görüyor olacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ortalama 1,5 saat fırınladım. Çıkarıyoruz. Birazdan beraber göreceğiz. Evet arkadaşlar, ürünümüzü fırınladık. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl oldu. Ben üst kısmını da fırınladım. Şimdi açıyoruz ürünümüzü. Şöyle kenara koyalım. Evet, ürünümüzün bir önceki hali solda. Bu da yeni yağlanmış son durum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buralarını falan zımparalamıştık, iç kısmını. Şöyle yakından ben size göstereyim. Bakın. Ürünün durumu bu şekilde. Dolayısıyla bu tarz demir döküm ürünlerinizi paslandı diye gözden çıkarmayın. Zımparalandığı takdirde daha sonra gösterdiğim yağlama tekniğine, yani gerçi ben elimde keten yağı vardı ki keten yağı bu iş için uygun. Onun dışında evde her zaman bulunan ayçiçek yağıyla da yağlayabilirsiniz. Ayçiçek yağı da bu iş için uygun. Önemli olan öncelikle zımpara tozlarını temizledikten sonra ince bir yağ tabakasını pamukla sürdüğümüz takdirde fırında en yüksek derecede 1 saat, 1,5 saat fırınlamanız gerekiyor. Tabii ki bunu kapalı alanda camları açarak yapmanız gerekiyor. Ürün bu şekilde arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi pırıl pırıl oldu. Yeni gibi. Dolayısıyla bu ürünler evladiyelik, hiçbir zaman eskiyecek ürünler değil. Bu tarz ürünler aynı zamanda ağırdır. 6-7 kilo her ikisinin toplam ağırlığı. Evet, bir pratik videolar serisi sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalımı beğenmeyi unutmayın.